Yüksek Seçim Kurulu kararıyla Van Büyükşehir Belediye Başkanı olabilen DEM Partili Abdullah Zeydan o koltukta sadece on ay kalabildi. Terör örgütü P K K'ya yardım etmek suçundan hakkında hapis cezası kararı verilen Zeydan belediye başkanlığı görevinden uzaklaştırıldı. Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na Van Valisi kayyım olarak atandı. Devleti ve milleti tehdit eden, P K K'ya övgüler dizen Zeydan'ın sicili ve Van'da yaşananlar ekranlarımızda.
Türkiye onu P K K'ya verdiği destekle tanıdı.
P K K Türkiye'yi güller bahçesine çevirmek için ortaya çıkmış bir barış ve halk hareketidir.
Bir kez daha Türk milletini tehdit ettiği bu görüntüler hala hafızalarda.
P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
DEM Partili Abdullah Zeydan otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında Van Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Ancak Van İl Seçim Kurulu Zeydan'ın seçilme yeterliği olmadığına karar vererek mazbatayı en yüksek ikinci oyu alan adaya verdi. Devreye Yüksek Seçim Kurulu girdi ve mazbata Zeydan'a verildi. Zeydan o koltukta on ay oturabildi. Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi on bir Şubat'ta Zeydan'a P K K'ya yardım etmek suçundan üç yıl dokuz ay hapis cezası kararı verdi. İçişleri Bakanlığı terörden ceza aldığı için Abdullah Zeydan'ı görevinden uzaklaştırdı. Yerine Van Valisi Ozan Balcı belediye başkan vekili olarak görevlendirildi. Kayyım atamasından sonra DEM Partili bir grup Cumhuriyet Caddesi'nde açıklama yapmak istedi. Polis izin vermedi. Kısa süre gerginlik çıktı. Grup dağıldı. Zeydan'dan geriye P K K cenazelerine katıldığı bu fotoğraflar kaldı. Yine aynı isim on sekiz Haziran iki bin on beşte Hakkari Dağlıca Tabur Komutanı Yarbay İlker Çelikcan'la görüşmek istemiş, kapıdaki askerden olumsuz yanıt almıştı.
Yani bugün biz biliyoruz, yani biz askerin konumlandığı yeri de biliyoruz.
Zeydan'sa bildiği en iyi şeyi yapmış, askerin konumlandığı yeri biliyoruz sözleriyle Mehmetçiği tehdit etmişti.
Dağlıca taburu üzerinde çok ciddi iddialar var. Yani bu gerilla alanlarının bombalandığına dair.
Bu olaydan yaklaşık iki buçuk ay sonra P K K saldırısında Yarbay İlker Çelikcan'ın da aralarında bulunduğu on altı asker şehit olmuştu.